Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Yine bir salı günü, yine bir dil dersimizle, dil videomuzla karşınızdayız. Bugünkü dersimiz la cause, yani sebep, yani neden. Neden cümlelerini kurmayı öğreneceğiz. Buradaki kullandığımız birkaç bağlaçını size göstereceğim örnekleriyle. Dersimize başlamadan önce isterseniz size hemen bir katıl butonunu hatırlatayım. Eğer bize destek vermek isterseniz katıl butonuna katılıp de üye olabilirsiniz. Bunu yapamıyorsanız veya yapmak istemiyorsanız da videoyu izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmadan videoyu <laughs> izlemeyin lütfen. Aynı zamanda videoyu beğenirseniz de çok seviniriz. O zaman dersimize geçelim. La cause az önce söylediğim gibi neden demek. Şimdi de bir takım bağlaçlar göreceğiz aslında. Bir şeyin nedenini açıklarken kullandığımız bağlaçları. O zaman en basitinden başlayalım isterseniz. Parce que. Parce que. Parce que çünkü anlamına geliyor. Zaten en çok kullandığımız, en basit olan bağlaçlardan bir tanesi. Hemen bakalım ne için kullanılıyormuş. Pour répondre à une question, pourquoi? Pour répondre à une question, pourquoi? Pour répondre à une question, yani bir soruya cevap vermek için. Hangi soruya cevap vermek için? Neden, yani pourquoi sorusuna cevap vermek için. Yani size birisi neden böyle yaptığında siz parce que şöyle diyorsunuz. Aynı çünkünün kullanımı gibi, yani hiçbir fark yok o açıdan. Veya pour donner une explication veya bir açıklama yapmak için herhangi bir duruma. Bir şey oldu çünkü şöyle oldu şeklinde bir açıklama yapmak için. Hadi gelin örneğimizi görelim. Pourquoi tu ne dis rien? Parce que je n'ai rien à dire. Pourquoi tu ne dis rien? Parce que je n'ai rien à dire. Sorumuza bakalım. Sorumuzda diyoruz ki neden hiçbir şey söylemiyorsun? Tu ne dis rien. Dis yani dire söylemek fiili. Rien dediğimizde ise hiçbir şey anlamına gelen bir olumsuzluk oluyor burada. Yani neden hiçbir şey söylemiyorsun diyoruz. Aşağıda da cevabımız da parce que je n'ai rien à dire. Yani çünkü diyecek hiçbir şeyim yok. Avoir rien à dire. Diyecek hiçbir şeyinin olmaması. Geçelim. Il est content parce qu'il a trouvé un boulot. Il est content parce qu'il a trouvé un boulot. Il est content yani o mutlu. Neden mutlu? Bunun açıklamasını vermek için parce que'yi kullandık. Parce qu'il a trouvé un boulot. Çünkü bir iş buldu. O mutlu çünkü bir iş buldu diyoruz. Yani aynı çünkü gibi bir açıklama getiriyoruz. İkinci olarak comme. Pour donner une explication.
Comme aslında bizim daha önceki videolarda da örneklerde de kullandığımız ve genellikle gibi olarak Türkçe çevirdiğimiz bir bağlaç olarak gözünüze çarpmış olabilir. Fakat aynı zamanda bir neden belirtmek için de kullanılıyor ve çok sık bir şekilde kullanılıyor. Aynı parce que'nin bu pour donner une explication demiştik. Yani açıklama yapmak için kullanılır demiştik. Comme da aynı şekilde kullanılıyor. Şimdi hemen size örneklerini gösterelim. Yani hem gibi anlamı taşıyabilir hem de neden belirtebilir aslında comme. Comme il fait beau, on va se baigner. Comme il fait beau, on va se baigner. Il fait beau yani hava güzel. Eğer bunu nasıl kullandığını unuttuysanız la météo videosuna geri dönebilirsiniz. Yani hava durumu ile ilgili şeyleri nasıl söylediğimizle ilgili videoya. On va se baigner. Se baigner denize girmek, suya girmek, yani illa deniz olması gerekiyor. Suya girmek anlamına geliyor. Yani burada diyoruz ki hava güzel olduğu için suya gireceğiz. Yani neden suya gireceğimizin bir açıklamasını yapıyoruz ve bunu comme ile yapıyoruz. Bunu aynı zamanda yani comme'u cümle ortasında da kullanabilirsiniz. Ben özel olarak bir örneğini yazmadım ama size hemen sözlü olarak söyleyeyim. Mesela aynı cümleyi şu şekilde çevirebiliriz. On va se baigner comme il fait beau. On va se baigner comme il fait beau. Yani sadece neden ve sonucun, yani neden ve açıklamasının yerini değiştirdik ve bağlacın da bu şekilde yeri değişti. Burada da diyoruz ki denize gireceğiz çünkü hava güzel. Yani aslında aynı şey. Yani tamamen neden ve sonucun cümle içindeki yerinin değişmesine göre bağlacın da cümle içinde, cümle başında veya ortasında olma durumu değişiyor. İkinci örneğimize bakalım. Comme il arrive trop souvent en retard, leur patron veut le renvoyer. Comme il arrive trop souvent en retard, leur patron veut le renvoyer. Yani burada ne diyoruz? Il arrive trop souvent en retard. Souvent yani sık sık. Arriver en retard geç gelmek, geç kalmak, bir yere geç gitmek. Yani diyoruz ki aslında çok sık geç kalıyor birisi. O çok sık geç kalıyor. Ve leur patron, onun patronu, onların patronu daha doğrusu, veut le renvoyer. Renvoyer işten kovmak anlamına geliyor. Yani burada anlıyoruz ki o çok geç geldiği için, çok geç kaldığı için patronları onu kovmak istiyor. Oradaki yine için kullandım farkındaysanız Türkçe'de çevirirken. Yine oradaki nedeni sonuca bağlama, açıklamasına bağlama kısmında comme'u kullandık cümle başında gördüğünüz gibi. Üçüncü olaraksa à cause de. Explication négative. À cause de. Explication négative yani olumsuz açıklama. À cause de yüzünden demek aslında Türkçe. Hemen bu olumsuz açıklama nasıl oluyor örnekleriyle göreceğiz. À cause de la tempête, on n'a pas pu sortir. À cause de la tempête, on n'a pas pu sortir.
La tempête yani fırtına. Fırtına yüzünden dışarı çıkamadık. On n'a pas pu sortir. Fırtına yüzünden dışarı çıkamadık. Yani fırtınayı suçluyoruz aslında bu cümlede nedeni verirken. Fırtına olumsuz bir sebep oluyor burada aslında. İkinci örneğimize bakalım. Il n'est pas encore prêt. On va rater l'avion à cause de lui. Il n'est pas encore prêt. On va rater l'avion à cause de lui. Il n'est pas encore prêt yani o hala hazır değil. Être prêt hazır olmak. Encore da burada hala demek. Yani o hala hazır değil. On va rater l'avion. Rater quelque chose. Rater l'avion yani uçağı kaçırmak anlamına geliyor. Yani diyoruz ki biz onun yüzünden, à cause de lui, uçağı kaçıracağız. On va rater l'avion. Burada da fark ettiyseniz à cause de'yi hem cümle başında hem ortasında kullanabiliriz. Mesela ilkinde başında kullandık, ikincisinde ortasında kullandık ama ikincisinde o cümleyi à cause de'yi başa koyup da kullanabilirdik. Mesela on va rater l'avion à cause de lui demişiz ama aynı şekilde şöyle de diyebilirdik. À cause de lui, on va rater l'avion. Onun yüzünden uçağı kaçıracağız. Buradaki halinde ise uçağı kaçıracağız onun yüzünden demiş oluyoruz aslında. Yani iki şekilde de çevirip kullanabiliyoruz. Ve grâce à. Grâce à explication positive. Yani olumlu bir açıklama, pozitif bir açıklama. Türkçe'ye çevirirsek de sayesinde anlamı katıyor. Grâce à. Tu es un bon guide. On a passé des bonnes vacances grâce à toi. Tu es un bon guide. On a passé des bonnes vacances grâce à toi. Tu es un bon guide. Guide rehber demek. Yani sen iyi bir rehbersin diyoruz burada. On a passé des bonnes vacances. Passer des bonnes vacances yani iyi bir tatil geçirmek. Vacances kelimesi yani tatil kelimesi Fransızca'da hep çoğul olarak yazılır. O yüzden bon'da da farkındaysanız s var. Yani çoğul olarak bir ek var veya işte des vacances veya les vacances olarak söyleriz. Tatil hep çoğuldur. Ve burada diyoruz ki senin sayende iyi bir tatil geçirdik. On a passé des bonnes vacances grâce à toi. Senin sayende anlamı taşıyor. Grâce au congélateur, je peux conserver des aliments. Grâce au congélateur, je peux conserver des aliments.
Congélateur dondurucu demek. Je peux conserver des aliments. Conserver, konserve direkt aklımıza geliyor olabilir. Zaten saklamak anlamına geliyor. Des aliments da yiyecekler, yiyecek ürünleri, yemek ürünleri, <laughs> gıda ürünleri diyelim. Ve burada diyoruz ki dondurucu sayesinde, grâce à, yiyecekleri saklayabiliyorum. Yine burada bu, yani neden saklayabiliyorsun? Dondurucu sayesinde saklayabiliyorum. Ve bu çok olumlu bir şey. O yüzden sayesindeyi kullanıyorum. Kötü bir şey olsaydı yüzündeni kullanırdım gibi. Yani aslında à cause de ve grâce à birbirinin zıttı. Ve burada da fark ettiyseniz grâce cümle başında ve ortasında kullanılabiliyor. Aynı à cause de gibi veya comme gibi. Bunu da isterseniz bir tanesini hemen çevirelim. İşte ikincisini. Je peux conserver des aliments grâce au congélateur şeklinde de bu cümleyi söyleyebiliriz. Tekrar okuyorum. Je peux conserver des aliments grâce au congélateur. Yani yiyecekleri saklayabilirim dondurucu sayesinde. Bu şekilde de söyleyebiliyoruz. Grâce a'yı cümle başına alarak da söyleyebiliyoruz. Orası artık sizin tercihinize kalmış diyelim. Bizim bugün aslında yani size göstermek istediğim örnekler bu kadar. Fakat tabii bunun dışında bir sürü bağlaçla aslında neden belirtebilirsiniz. Yani la cause konusu burada sınırlı kalmış bir şekilde düşünmeyin. Çok fazla sözcük var. Yine bu şekilde cümleleri bağlayabileceğiniz ve bir açıklama getirebileceğiniz neden konusunda. Sadece bununla bir başlangıç aslında yapmış olalım dedik. Daha sonrasında belki örneklerle öbürlerini görürüz veya işte daha da ilerlediğimiz zaman başka bağlaçları da işleriz diye düşündüm. Bence şimdilik bunları bilmekte fayda var. Daha gelişmiş bir şekilde cümle kurabilmek için en azından temel olarak diye düşünüyorum. Siz de aşağıya başka bildiğiniz neden belirten bağlaçlar varsa yazabilirsiniz. Böylece bilmeyenler de belki aşağıdan bakıp bir şeyler <laughs> öğrenmiş olurlar. Yine yorumlar arasında bir dayanışma ortamı oluşturabiliriz bu şekilde diye düşünüyorum. O zaman videoyu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü dersimiz bitti. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve katıl butonuna tıklayıp bize destek verebileceğinizi de unutmayın. Teşekkürler, görüşürüz.